üç Aralık iki bin yirmi beş Salı. Resmi Gazete. Sayı otuz üç bin yüz on altı. Tebliğ. Ticaret Bakanlığından. altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanunun altmış sekizinci ve Tüketici Hakem Heyetleri Yönetmeliğinin altı N C I maddelerinde yer alan parasal sınırların artırılmasına ilişkin tebliğ. Amaç ve kapsam. Madde bir. bir. Bu tebliğin amacı, yedi Kasım iki bin on üç tarihli ve altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanunun altmış sekizinci maddesinin birinci fıkrası ile yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin dokuz yüz altmış sayılı Resmi Gazete'de yayımlanan Tüketici Hakem Heyetleri Yönetmeliğinin altı N C I maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen parasal sınırların yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihli ve otuz üç bin doksan sayılı Resmi Gazete'de yayımlanan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ, sıra No beş yüz seksen beş, inde iki bin yirmi beş yılı için yeniden değerleme oranı olarak tespit edilen yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz, yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz oranında artırılarak yeniden belirlenmesidir. Dayanak. Madde iki, bir. Bu tebliğ, altı bin beş yüz iki sayılı Kanunun altmış sekizinci maddesinin birinci ve dördüncü fıkraları ile seksen dördüncü maddesinin birinci fıkrası ve Tüketici Hakem Heyetleri Yönetmeliğinin altı N C I maddesinin ikinci ve beşinci fıkralarına dayanılarak hazırlanmıştır. Parasal sınırlar. Madde üç, bir, iki bin yirmi altı yılı için yapılacak başvurularda, değeri yüz seksen altı bin, yüz seksen altı bin Türk lirasının altında bulunan uyuşmazlıklarda, il veya ilçe tüketici hakem heyetleri görevlidir. Yetki. Madde dört, bir. Tüketici hakem heyetlerinin yetki alanı ile iş bölümü bakanlıkça belirlenir. İl tüketici hakem heyetleri il sınırları içinde, ilçe tüketici hakem heyetleri ise ilçe sınırları içinde yetkilidir. Tüketici hakem heyeti kurulmayan ilçelerde, bakanlıkça o ilçe için belirlenen tüketici hakem heyeti yetkilidir. iki. Başvurular, tüketicinin yerleşim yerinin bulunduğu veya tüketici işleminin yapıldığı yerdeki tüketici hakem heyetine yapılabilir. üç. İkinci fıkra uyarınca başvuru yapılabilecek ilçede tüketici hakem heyetinin kurulmamış olması halinde, başvurular o ilçe kaymakamlığına yapılabilir. Başvurular, kaymakamlıklarca gereği yapılmak üzere, tüketici bilgi sistemine gecikmeksizin kaydedilerek, bakanlıkça belirlenen yetkili tüketici hakem heyetine iletilir. Yürürlük. Madde beş, bir. Bu tebliğ bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Madde altı. bir. Bu tebliğ hükümlerini Ticaret Bakanı yürütür.